Merhaba. Bugün stresle ilgili konuşmak istiyorum birazcık. Stres nedir? Stres kontrolü nasıl sağlanır? Kimler stres altında? Bu konuda biraz konuşmak istiyorum. Stres, kişinin günlük hayatta karşılaştığı tüm olaylar, tüm e, e, sorunlara verdiği tepkidir aslında. Nasıl bir tepki gösterdiğidir. Bazı insanlar stresle rahatlıkla, kolay e, kolaylıkla baş ederken bazıları e, stresin altında ezildiğini hissetmekte ve stresin sonucunda birçok semptomlar ve e, hastalıklar yaşayabilmektedir. Olaylara bakış açımız bizim stresi yönetme biçimimizi de ortaya koyar. Bir olayı iki kişi görür, e, o iki kişiden biri olaya çok büyük tepki gösterir, büyütür. E, diğeri de e, gayet normal bir şekilde karşılar e, ve e, orada onu bırakır gider. E, kişi eğer karşılaştığı olayları kafasında çok büyütüyorsa eğer stresi gün geçtikçe artacaktır. Kişi eğer stresi günlük hayatın bir parçası, her olayın olayda azıcık da olsa var olabilen bir şey olarak görüyorsa stresle baş etme ihtimali çok yüksek olacaktır. Öncelikle strese verdiğimiz tepkiyi e, bilmemiz gerekiyor. Nasıl tepkiler veriyoruz? Neler bizde stres yaratıyor? Neler, nelerin bizde stres yarattığını eğer bilirsek e, strese vereceğimiz tepkileri de kontrol altına alabiliriz. Çünkü bizde stres yaratan olaylara bakış açımızı değiştirdiğimizde stresimizi değiştirmiş oluyoruz. Bu, bu stresle baş etmenin en önemli e, faktörü. Buna dikkat edeceğiz. Bizde ne stres yaratıyor ve e, bizim bu strese bakış açımız ve tepkimiz nedir? Eğer bu streslere karşı verdiğimiz tepki çok fazla bir tepki ise, e, bize zarar veren bir tepki ise demek ki stres bize zarar veriyor. Bu stresi azaltmanın yolu da e, tepkilerimizin gerçekçi olup olmadığı, e, tepkilerimizin sonucunda ne kazanıp ne kazanmadığımız, ona bakacağız. Ve ona göre tepkilerimizi değiştirmek için de bakış açımızı değiştirmemiz gerekiyor mu gerekmiyor mu? Gerekiyorsa bizim iyili, iyiliğimiz şeklinde ve stresi kontrol eder şeklinde nasıl değiştirebiliriz sorusunu sormamız gerekiyor. Eğer bu sorulara e, kendi açımızdan yararlı cevaplar verebiliyorsak stresi kontrol etmeye başlamışız demektir. Kimler stres altında e, olur? Stresli meslekler var. E, bunlar zaten e, başlı başına e, stres yaratan meslekler. Stresli bir meslekte çalışıyorsanız devamlı gevşeme teknikleri, e, rahatlama teknikleri, bazı egzersizler yapmanız ve e, beslenmenize dikkat etmeniz gerekiyor stresle baş edebilmeniz için.
Eğer kendiliğinden e, stres üreten bir bünyeniz varsa bakış açısından dolayı onu değiştirmeniz daha kolaydır ve bunu bir uzmanla yapmanız daha kolay olur diye düşünüyorum. E, günlük hayatta kaygı düzeyi yüksek olan insanlar, kafalarında çok fazla kuran insanlar, sürekli olumsuz şeylerle karşılaşan ve olumsuz düşünmeyi öğrenmiş olan, bunu alışkanlık haline getirmiş insanlarda stres çok daha fazla yüksektir. Daha fazla stres yaşarlar ve stresin sonucunda daha büyük zararlar olur bu kişilerde. E, stresle baş etmek için bakış açımızın ne olduğunu bilmemiz ve bakış açımızı değiştirmemiz, stresle baş edemiyorsak da bir uzmandan yardım almamız şarttır. Teşekkür ederim.